Başlayalım. Var mı bana yan bakan?
Ben çıkıyorum. Ne oldu kanka? Anıl yüzümü açamıyorum kardeşim sakalları kestiğim için. Arkadaşlar kayda böyle devam edeceğiz.
Ben gördüm abi.
Evet.
Çok böyle tatlı, pofuduk olmuşsun.
<laughs> Hayır ya.
Yanaklarını sıkasım ısırasım geldi abi.
Hayır oğlum.
<laughs>
Asabi asabi ve hırçın bir erkeğim ben.
Erkek ya.
Oğlum.
Baksana abi, asabi baksana bir.
<laughs> Arkadaşlar kesmem lazımdı.
<laughs>
Mecburdum. Açıyorum. Açtım.
Bu lavuk kim amına koyayım?
<laughs> Dur. Hırçın bakayım şöyle bir. Arkadaşlar kesmem gerekiyordu. Seboreik dermatit diye bir rahatsızlığım var biliyorsunuzdur. Böyle cildim pul pul dökülüyor. Hava alması için arada sırada kesmem gerekiyor. Bu da o dönemlerden bir tanesine denk geldi.
Oh.
Be. Selam Yakışıklı kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Sakalsız Elayja. Beni 2 yıldır böyle görmüyorsunuz. Ve çok kilo aldığım için yüzüm yüz yuvarlak olmuş. Sakalları kesince daha da ponçuk olmuş olabilirim. Beğendiyseniz kaydırıp like atın, ben oradan anlarım. Beğenip beğenmediğiniz. Oğlum niye bana kimse yardım etmiyor? Aha, Jax Jungle oynuyorum ve yardım almıyorum. Böyle bir şey var mı?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Bugün sizlerle beraber sezon 12'de Jax'in tekrardan ormanda oynanılabileceği hakkında bir video çekmek için burada toplanmış bulunmaktayız arkadaşlar.
Varmış abi.
Çünkü Lethal Tempo ile beraber Jax artık ormanda oynanılabilir ama mutlaka yardım alması gerekiyor arkadaşlar. Bu ne oğlum, öldük. Aha, yaptılar bu arada ha. Çocuklar bu sporu yaptılar Anıl. Harbiden yaptılar.
Yani yardım etmediler de gene bir olumlu bir katkı yaptılar.
Değil mi? Peki bir şey soracağım. Karşında GP var. Bak videodan önce de konuştuk. GP nasıl bir şey bana söylesene.
Abi GP ortası olmayan oyun tarihinin en çok ölüme sahip olan şampiyonu olabilir ya.
Değil mi? Değil mi? Tam olarak kurduğumuz cümle bu arkadaşlar GP hakkında. League of Legends'ta bana deseniz ki hani bir char'ın hani ortası olmayan bir char söyleyin arkadaşlar. Hasaki bile değil. Bak Hasaki'nin ortalama oyuncuları var. İşte ne bileyim Yone'dir, Hasaki'dir, böyle meşhur char'ların ortalama oyuncusu illaki çıkıyor ama bu char'ın yok abi. Ya adam o fıçıyı gerçekten böyle ağzınıza sokup patlatıyor Gangplank oyuncuları. Ya da abi o fıçıyla hiçbir alakası yok. Ulan bunu elime verdiler bunu da ben bunu atayım adamların üzerine, yok ikinciyi vurayım, üçüncüyü rakip vurdu, Allah fıçı götümüzde patladı modunda çok fazla Gangplank oyuncusu gördüm ben.
<laughs>
<laughs> Yok mu? Öyle yok mu? Ya da yayınlarda arada başımıza denk geliyor arkadaşlar. Adam bir fıçı patlatıyor. Yani ben ona fıçı demem, atom bombası atıyorlar arkadaşlar. Kesinlikle <laughs> yasaklanması gerekiyor ama çok az çıktığı için o tarz Gangplank oyuncusu. Ve bu arada Char bence gerçekten oynamayı bilen olduğu zaman çok güçlü. Ve GP oyuncularına gerçekten saygı duyuyorum oynayabilen varsa. Benim gözümde Shaco gibi. Shaco'dan farkı yok yani. Zorluk bakımından en azından konuşmak gerekirse. Diyorum ve Jax hakkında bahsedelim. Arkadaşlar Jax'in orman dönme hızı çok yavaş. Ah be! Şöyle bir durum var Jax'te. Bir iki tane kill aldıktan sonra lethal temposuyla beraber Jax canavara dönüşebiliyor. Bunlara dikkat ederek oynamamız gerekiyor. Bakın yardım da almadık. Bayağı da geç çıktık. Şimdi ben şöyle bir sete agresif yapabilirim. Ignite yok, bizi kesemeyebilir. Nasus'ta bir slow mlow atarsa burada set kardeşimizin kafasını kopartabiliriz. Scuttle'dan önce sete oynayacağım ben burada. Burada sete oynamak daha mantıklı ama yok, atlamayacağım arkadaşlar ya. Adam çok geride. Nasus'ta slow atamayacak. Bu niye bana koşuyor kanka, hayırdır? Hecarim mi burada? Hecarim buradaysa Hecarim'i keserim o. Aa gel.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum abi.
Hayır.
Bak bak bak, harekete bak bak. Yat lan.
<laughs>
<laughs> Gel hadi gel. Gel hele gel gel gel. Anıl Anıl.
GP geliyor abi, ben çıkıyorum. Aa.
Yok mu fıçısı olan? Yok mu fıçısı olan? Bir fıçı daha koy kanka.
Oha.
Anasının nikahıymış ama ha.
Seni kovalıyor.
Ben ölmeyeceğim değil mi? Allah'ım bismillah. <laughs>
Aa, <laughs> kaçtı.
Oğlum gelin lan buraya. Oğlum erkeksiniz, gelin lan. Anıl var mı bu? Bak smite'ım geliyor, smite'ım geliyor. Bir şey diyeceğim.
Diyeceğim de benim mana yok abi.
Şuraya iki tane skill atsana. Ama dur atma, dur çalarsın. Lan.
<laughs>
<laughs> Yalnız nasıl Hecarim'i çalınladığımı gördün mü sen benim?
Gördüm. <laughs>
Çağır. Oğlum bırakın lan çocuğu. Aa, bırakır mısınız?
Abi ben niye base'e gidemiyorum ya?
<laughs> Senin base'e gitmeni istemiyorlar oğlum bunlar. Bir şey diyeceğim, çok word oldu bu arada. Hemen dönelim arkadaşlar. Aha Twitch. Çaresiz. Dedim ki bir an kurtuldu kurtuldu dedim, fark ettim mi bilmiyorum ama kurtulamamış maalesef.
Ah be Ankara gücü.
Tüh be! Arkadaşlar burada bu maça ne alalım biliyor musun? Bu maçın hakkını yiyeceğiz tabisi bence. Şimdi ben Hecarim oynarken de Jax oynarken de arkadaşlar ormanda koşulsuz şartsız, bakın gerçekten koşulsuz şartsız, karşıda tank olsa bile her zaman üçlü kuvvet çıkıyorum. Sebebini istiyorsanız size Hecarim videosunda ya da başka bir videoda antrenman modunda matematiksel olarak mantığını anlatabilirim. Bana göre %100 mantıklı. Çünkü hasar olarak üçlü kuvvet inanılmaz derecede hasar veriyor. Diğerinin farkı tanklara birazcık daha fazla vurduruyor. Bir tane karabalta alırsanız o muhabbeti zaten çözüyorsunuz arkadaşlar. Üçlü kuvvetin burst'ü, o devamlı hasarı, verdiği saldırı hızı, yenilmez gibi sürekli olarak işte tetiklenen AD muhabbeti falan çok çok OP. O yüzden kesinlikle ben üçlü kuvvet çıkacağım. Bu maçta da öyle olacak. Eğer aranızda ilah sindiren falan çıkan varsa çıkabilirler tabii ki de.
Hepsinin
O da yanlış demeyeceğim asla ama oyun stiline göre benimki bence bir tık daha tehlikeli ya da bana öyle geliyordur bilmiyorum. Ama biz bu maçı öyle yapacağız. Bazen ben Q bile atlıyorum. Anıl şu tarafa koşsana. Sen ne yapıyorsun oğlum deli olan?
Aa kaçıyor.
Ki bu maçta onu göstereceğim size.
Ben çok vurdum.
Q atlayacağım.
Aa.
Bir şey diyeceğim, bunu kestik ya Anıl.
Abi vur vur vur.
Vurduk vurduk, kestik bunu kardeşim, kestik. Hecarim uzaktan koşuyor mudur peki, sana ne dersin? Yok mu sana koşması?
Koşabilir. Ben böyle iştahını kabartayım onun burada.
Kabartıyorum da bence zınk diye kafana bir tane koyar ama sonrasında da ben de onu keserim diye düşünüyorum.
<laughs>
Demin güzel fightladık. Al şu farmları seriden. Tamam güzel güzel. Kuşları falan var mı bunun ya? Kuşu muşu borutu. Aa ready çıkacak. Sen ultini attın değil mi? Pant koş.
Yo ultimi atmadım da ben hemen gidiyorum geliyorum.
Pant koş. Pant koş pant. Pant gelmen lazım bak, Pantheon'sun oğlum sen. Oğlum bak Pantheonlar ne yapar biliyor musun? Buraya gelir. Pusu kurar rakip ormana. Agresif supportsun sen. E'yi çevireceğiz arkadaşlar. Hecarim'i görürsek de arkamıza bakmadan kaçacağız. Çalarsak efsane olacak bu arada ama çalabilir miyiz bilmiyorum. Orman dönme hızımız hızlı değil. Smite'ımın da olmadığını düşünürsek. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Gelme oğlum. Gelme oğlum. Gelme. Çaldık. Direkt kaçıyoruz abi.
Ultim geldi.
Direkt kaçıyoruz. Direkt kaçıyoruz. Okyanus ejderi. Okyanus ejderine girelim mi? Girelim abi. Girelim, neden girelim? Top lane'de bakın kimi gördük. Hecarim'i gördük. O benim red'i çalmamış bu arada. 9 saniye var. Pantheon'dan bir daha yardım isteyeyim. Pantheon. Pantheon yardım var mı? Yok. Bak benim tanıdığım Pantheon buradan mızrak atar ya bize. At oğlum mızrak. Abi ben öldüm. Pant ölüyorum. Pant vallahi billahi ölüyorum.
Pantheon neredesin Pantheon?
<laughs> Pant vallahi öldüm lan.
Adamın şakası yok, ölüyor adam.
Lan öldüm oğlum, harbiden öldüm.
İşte bu be.
Aa.
Oğlum bir ormancı arkadaşlar asla ormana ölmez. Eğer ki ormana ölen tanıdığınız bir ormancı varsa ki benim yok. Yok, niye öyle bakıyorsun ki, yok. Neyse sizin varsa bir eziktir abi. Ormancı ormana ölüyor. <laughs> Yarınki yayında ölüyorum abi. <laughs> Bu cümleleri sarf ettikten sonra ölmezsem olmaz arkadaşlar. Kesin ölürüm bu arada. Dur dönmeden şu kurtları da alalım öldürelim. Twitch sana roam atıyor. Anıl. Twitch'e sana bir roam'u var kardeşim.
Kaçar.
Haydi bakalım. Patlıyor mu? Patladı. Patladı.
Atladı abi.
Şey derlerdi yani benim küçükken abim özellikle çok derdi. Benden atlasın kimde patlarsa patlasın. Biliyor musun o sözü?
İlk defa duydum.
<laughs> Bak.
Güzel söz ama ben kullanırım.
<laughs> Hani mesela örnek veriyorum işte hoca ödevlere bakıyor, tamam mı? İşte seninkine bakmadı. Sen de diyorsun ki benden atlasın da kimde patlarsa patlasın gibi.
Hı hı.
GP'nin de hep yani GP'de patlıyor, atlayamıyor onda, fark ettim mi bilmiyorum. Patlıyor heptiğinden sonra adam ölüyor abi.
Fark ettim abi.
<laughs> Öyle kodlamışlar çarı.
Aa Hecarim.
Hecarim bence yedi ya Hecarim onu. 7-7 bence. Bakalım sen koruyabilecek misin? Acaba birazcık fazla kaşındı ya.
Yo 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 kesemeyiz kanka, manyak mısın? <laughs>
<laughs> O seni görünce şeye gel. Aha. Bence sen orada yandın ya Anıl. Aha.
Aa abi Q kaçtı. <laughs>
Kaç kaç. Allah kahretmesin ya, adam patlatıyor bak yine kaç.
Allah kahretmesin, flash falan atıyor abi, delirdi adam ya.
Yine kesemezse çıldırmalık değil mi ya?
Hop. Hop.
Yapma.
<laughs>
<laughs> Yapma yapma yapma. Yapma yapma. Yapma çocuk ama.
Hop.
<laughs>
<laughs>
Ya ben orman dönemiyorum.
Twitch geldi, Twitch geldi.
Seni izlemekten ormana dönemiyorum, yapma.
Abi öldüm ya.
<laughs> Nasıl öldün lan?
Ama kestirdim. Ama kestirdim.
Nasıl öldün? Nasıl ölmemiş ki? Adam ölmemiş ki.
Aa ölmedi adam.
Adam ölmemiş oğlum. Sen öldüysen o zaman ben senin hemen şurayı zınk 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 hemen şurayı bir patlatalım.
Bak boşa gitmesin. İsraf olmasın.
Aynen, burası israf olmasın. Arkadaşlar dur. Tamam. Dur. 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 Tamam. Dur. Tamam. Dur. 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 Tamam. Dur. Dur. Allah kahretmesin ya. Orayı tıraşlamama gerek var mı? Dur.
Hop.
Dur bakayım. Bir tane orada böyle bir durdu.
<laughs>
Aa şurada bak, şu da gidecek bak. Anıl bu da bak.
Hadi göz hakkı abi. Bir tane daha göz hakkı, göz hakkı o.
Bak bu da gidecek. Bak gidecek bu. Dur.
<laughs>
Bak bu gidiyor mu bu? Şu gidiyor ama. Bu gidiyor mu?
Oo gitti abi.
Bu yetişebilecek mi?
Hayır.
Yetişemeyeceksin sen. Ben hissettim onu.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi mevzu ne biliyor musunuz Jax'te? İki tane eşya, hatta bana kalırsa 3 eşyada makineye dönüşüyor şart. Bu 3 eşya bence üçlü kuvvet, mahvolmuş ve haşmetli aylar. Bu üçünü aldığınız zaman arkadaşlar bu çar durmuyor abi. Makineli tüfek gibi ta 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 eli böyle durmuyor. Kim gelirse gelsin karşısına, hangi koşullar altında olursa olsun direkt olarak yok ediyor. Şöyle bakalım Hecarim. Hecarim sen ne yapıyorsun? Kurtlara gidiyordun değil mi kardeşim? O zaman biz senin bir kurtları çekelim şurada. Hecarim kardeşimiz burada kurtlarını alacakmış arkadaşlar. Bizden habersiz ve izinsiz bir şekilde. Bizim öyle de elimizden geldiğince itmeyen lane'lere gank atmamız lazım ama bakın adamlar burada ne yapıyorlar ya. Panayır kurmuşlar şerefsizler orada. Oraya gidemem. Mid'e gitsek CC'den çıkabiliyor.
Kim var?
Ama ikimizin CC'den çıkamaz.
Kim var ama.
Girdim.
Hop.
Yani ben çıktım buradan tatlı oldu. Gayet tatlı oldu. Güzel oldu, güzel oldu. Yani senin CC var. Bende CC var. Ondan sonra ikisinden birden çıkamıyor arkadaşlar. Adam da portakal yiyor yani. Bokunu da çıkartmamak lazım. Tamam.
<laughs>
<laughs> Hani adam yiyor bir şeyler ama portakal lan alt tarafı bu. Şerefsiz. Muz falan yese pahalı mesela. Türkiye'de muz pahalı abi. Muzu da çok severim bu arada. Aranızda en sevdiği meyve muz olan var mı? Benim en sevdiğim meyve muz. Sanırım pahalı diye ya. Hani fakir hayatı herhalde, bilmiyorum arkadaşlar. Hani erişemediğimiz için. <laughs> Çocukluğumdan beri en sevdiğim şey muz. Mesela bizim evde muz alındığı zaman günde 2 tane muz yemezdin abi. Annem derdi ki bokunu çıkartmayın, başka günde yersiniz derdi. Şuradan şöyle bir ilerleyelim. Hecarim yine top side'a koşuyorsun Hecarim. Sal şu çocuğu. Anıl geliyorum ben sana. Bak şeytan üçgeni kurmuş.
Oo.
Anıl.
Abi.
Alavanla diyor mudur oğlum, vurma bir tane daha.
Kaçtım kaçtım kaçtım. Çok iyi çok iyi kaçtım.
Tamam kurtuldun, kurtuldun sen, kurtuldun. Alavanla ne demek? Çok havalı bir söz ama ne demek olduğunu bilmiyorum. Bu da şey çıkmasın, Tanrı manrı çıkmasın.
Ben de bilmiyorum.
Geçen gün adam videoda şey diyordu. Ahura Mazda olmuş diyordu. Dedim Ahura Mazda ne demek? Araba markası mı dedim. Meğer işte Farsların <laughs> Farsların tanrısı mı ne dedim. Ne ara? Hayır.
Aha. Ama harbi araba markası gibi abi.
Bir şey söyleyeceğim. Bak yanlış anlama da bu kardeşimiz yerden kaç tane börtü böcek şey yaptı. Ekosistemi bozacaksın. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Oğlum o kadar çok börtü böcek çıkartılır mı? 4-5 kişi saldırdılar bana. Neyse buraya kadar ona verdik. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Buradan bunu alalım. Jax oynarken asla toteminizi satmayın. Bunu asla şeye çevirmeyin yani. Tarayıcıya çevirmeyin. Çünkü tarayıcı çevirdiğiniz zaman flash mekaniğinizi kaybediyorsunuz. Q totem yapabiliyorsunuz. Bir şey diyeceğim, kafamı her kameraya çevirdiğimde sakalsız ve şişko suratımı görünce ya bilmiyorum.
<laughs>
Lili ablanız sempatik olmuşsun dedi. Dedim ki zaten şişko insanlar hep sempatik olur yani. Allah kahretmesin ya. Beni dedim bununla kandıramazsın. Bizim mottomuz sempatik olmak değil arkadaşlar. Yakışıklı olmak. Aa, alev ejderi gitti. Anıl.
Abi ben kırıyorum bunların direksiyonu.
Bak agresif modumu açtım.
Aha. Oy. Hop. Aldın abi onu.
Şöyle bir kestik. Bir şey söyleyeceğim. Ben o Zyra'yı parçalarım bak. Bak. Parçala bakayım kim kim parçalıyor diyerekten Anıl. Bekle burada. Bak bekle burada. Kim gelecek buraya biliyor musun? Jin Min gelecek. Biri gelecek buraya Anıl. Ha gelmiyorlar.
Aa, bekle.
Tamam tamam tamam. Mission fail abi. Ha Jin'i gördüm ben burada. Jin buradaymış. Jin bana ne yapıyorsun Jin?
Garibim jin.
Jin sen olayın idrakında mısın?
Fark etmemiş abi daha olayı.
Şuradan da bir tane övcan çekelim. Hani olayın idrakında mısın bilmiyorum kardeşim ama elim birazcık ağır benim. Haberin olsun yani. Elimiz birazcık ağır. Arkadaşlar şurayı hemen kalanlarını da temizleyelim. Zınk zınk zınk. Abi adam Jax'e yapıyor bunu ya. Bak bazen anlamıyorum gerçekten. Heka. Şöyle bir tane vuralım arkadaşlar. Hecarim'in iktirme skillini bu arada direkt otomatik olarak dodge'luyorsunuz. E skillinizle beraber. Heka ne oldu kanka? Heka ne oldu kanka?
Hop.
Alabanda diyecek dur. Alabanda diyecek dur oğlum dur.
<laughs>
Alabanda diyecek ne demek bilmiyorum ama. <laughs> Onu deyince kızgın bir hareketler yapıyor, sıkıntı çıkarabiliyor. <laughs> Ben şuradan uzayayım abi. Alabanda ne demek bilenler varsa yoruma yazsın arkadaşlar. Biri şimdi şey diyecek, bu denizci ya, geminin baş kısmı falanmış.
Abi bu var.
Yani eğer öyleyse hani geminin başı sana monte olsun Jax mi demek ne demek bilmiyorum adam. Her fight'ta Alabanda diyor yani bilmiyorum. Arkadaşlar Haşmetli'yi alalım şuradan. Tam bu kadarı kafi. Potumuz dursun potun. Ne oluyor lan?
Abi bu delirdi bu.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Instagram videolarındaki hareketi yaptı adam. Her gece yatmadan önce Instagram'da bu tarz hareketler görüyorum ama genelde ölmüyorlar abi. Bu çocuk öldü. Demek ki arkadaşlar onlar sadece Instagram'da oluyormuş. Çok takılmamak lazım bu tarz şeylere. Bu arada sezon başında arkadaşlar efsanevi böyle rotasyonlu, pettingli, cartlı curtlu öğretici içeriklerim en azından sezonun başında gelecek. Yine böyle troll işte ya da ne bileyim ortaya karışık şeyler her zamanki gibi yapacağız ama sezonun başında böyle bir lig kasarken ben böyle her sezon başında böyle bir hızlı bir şekilde West'te Diamond'da falan atıyoruz. Anıl'la yayınlarda her zamanki gibi atarız. O aralıkta siz de gelip nasıl trollerle nelerle karşılaşıyoruz görmek isterseniz gelip siz de izleyebilirsiniz yayınlara. Yayınlar eğlenceli geçiyor genel anlamıyla ama Alabanda diyecekler bak kardeşim sana. Haydi o zaman Alabanda diyelim. Kanka vur vur. Vur vur. Kanka vur bakayım.
Durduğumuz yerden ses geliyor abi, öyle bir vuruşum var.
Ya vallahi ses geliyor ya.
<laughs>
<laughs> Nasus'a baksana. Kule bizim hoşumuza gider kardeş diye. Nasus'un nicki ne? Hand of Noxus'muş.
Of Noxus.
Bak yine Alabanda geldi buraya bak. Beyni seli ne demek? Hayır! Hayır dur dur. Üf! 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 Oh çıktım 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 çıktım. Arkadaşlar ben takım arkadaşlarımı severdim ama bazen de dönmeyi bilmek lazım. Oğlum çocuk arkadaşına beyin ishali diyor hanım, ne demek lan o?
Abi bunlar çok garip flame'ler üretiyor artık, biliyor musun? O kadar çok flame atıyorlar ki. Yeni yeni böyle kelimeler falan türüyor.
Beyin ishali. <laughs> Beyin ishali ne demek ya? Vallahi.
Harbi ne demek?
Arkadaşlar bu arada TR'de Gold Plat arası bir elodayız. Yemin ederim aram oynuyoruz ya. Vallahi bak. Hani bana diyorsunuz ya abi çıkamıyorum bronzdan silver. Oğlum imkansız ya çıkamamanız. Güle oynaya çıkmanız gerekiyor bak. Gerçekten bak bu adam ne yapıyor orada?
Direkt pasiften giriyor.
<laughs>
<laughs>
Ne oldu belli değil ya mevzunun.
Aha set geldi.
Set zaten şey arkadaşlar yani hedef gördüğü zaman hasakiler oluyor mesela böyle 800K dediğimiz gerçek 800K'lar. Gördüğü her şeye saldırmak zorunda olan. Set tam onlardan abi. Genelde TR'deki set oyuncuların %90'ı o şekilde oluyor. Gördüğü hedefe saldırmak zorunda. Skorunun hiç önemi yok. 0-4 oynuyor ama yine de saldırıyor. Anıl gidiyorum ben buna ya. Alabanda kardeşimize gidiyorum. Geminin ne tarafıymış bir konuşayım ben şu çocukla bir.
Bir alabanda lazım.
Alabanda geminin ne tarafıymış. Kardeşim. Kardeşim dur bir ya. Dur bir dur. Oğlum bak yeter lan. Yeter lan.
<laughs> Abi!
Bir şey söyleyeyim mi?
Da çok kutsal bir kelime galiba.
Adamı çok küçümsedim. Bak adamı çok küçümsedim. Gerçekten Alabam'da neyse, nere geminin büyük kısmıysa falan hissediyorum şu anda. Gerçekten o hissettim, muradıma erdim yani. Merak ediyordum <laughs> arkadaşlar. Herifi çok küçümsedik. Adama vursaydık fıçıyı kesmek yerine belki keserdik de. Oynayalım derken oynattı adam bizi. Nasıl o kadar çok vuruyor oğlum 3-8 herif ya? Gerçi sürekli fıçı patlattı.
Çok hızlı koşuyor abi.
Aynen fıçı patlattı. Hızlandı koştu derken fıçı 1050 vurmuş bu arada ya. Helal olsun bu arada, çocuk oynadı. Arkadaşlar mahvolmuş çıkacağız. 2 tane hasar yedik diye korkmayacağız. Eğer ki mesela rakip takımda AD yönünden kasmış hero'lar olursa mesela 3 tane eşya çıkın dedim ya ben size. 4. ayakkabı olacak. İşte 5. çivili, işte 6.'yı da AP'ye göre mesela ruh gömleği tarzında bir şey çıkabilirsiniz. Ama onun haricinde gayet okey yani abi. 3 tane hasar eşyasıyla Jax zaten ultisinden ve kendinden kaynaklı tank sayıldığı için bence. Oğlum bunlar ne yapıyor?
Ne yapıyor abi o? Ejder'e mi geliyor onlar?
Bunlar Drake alıyorlar bu arada. Aynen adam ejdere şeyle yardım ediyor laf etmesinler diye. Alsınlar, sıkıntı değil. Oyun uzasın, bizim işimize gelir arkadaşlar. Daha çok eğleniriz. Şimdi şöyle bir selam verelim abi. Selamun aleyküm diye. Hecarim'i görüyor musun bu arada? Ghost Rider gibi bir sağdan bir soldan çıkıyor.
Artık çıkamıyor galiba.
Alabamda. Alabamda kardeşim.
<laughs>
Şu Zyra'ya bir güzellik yapalım ya. Vallahi istiyorum bak.
Hem gelsin ben gireceğim abi kule altına.
Bak ben ona bir güzellik yapmak istiyorum kardeşim. Sen girdiğin anda bu arada. Geldi mi? Hadi.
Dur geliyor, kör gireceğim. Aa oraya gitmiş. Tapa gitmiş abi adam.
Tamam o zaman ne yapalım biliyor musun Anıl? Bunları burada üzerimize çekmeye çalışalım. Midi itelim, gel gel midi itelim, mecbur gelecekler abi. Sen git, ben kendimi göstermeyeyim, ben kuşmuş keserim burada, börtü böcek keserim. Hah geldi.
Sen aslında yoksun.
Geldi. Sen döndün ona eyle.
Bir de attım stun'ı.
Ben çıkıyorum buradan. Ultimi açmak zorundayım artık. Bir şey Oo!
Ben sonra basmadım. Oo.
Oha! Arkadaşlar Twitch oynayın rank kasmak istiyorsanız. Jax Max boş. Ne yaptı lan o çocuk öyle Anıl? <laughs> Ne yaptı oğlum öyle?
AP Twitch Jungle gelmedi mi abi bir sonraki videolarda?
<laughs> Gelir gelir Twitch Jungle. Eğer istiyorsanız yorumlara yazın. Bir dakika. Alabamda kardeşim. Alabamda ne demek bilmiyorum ama Alabamda hadi bakayım. GP uzakta. Oğlum FF attılar bile ya. Arkadaşlar bu videoya 5000 like atın. Biz çekelim şöyle bir Twitch'i ya. Hoşuma gitti Twitch'in hasarı bu arada. Merak ediyorum şimdi birbirlerine nasıl kavga edecekler bak. Hiçbir şey söylemeyeceğim arkadaşlar. Millet herkes birbirine girecek. Bak hatta ortalığı karıştırmak için tek bir cümle söyleyeceğim. Bence Jhin haklı. Bak tek yazacağım bu. Bence Jhin haklı dedim. Jhin çıkmış abi. Tüh be. Herkes çıkmış. Hayret, kavga etmiyorlar lan. Oğlum videodayız ya. Videoda olmasam kesin birbirlerine girerlerdi. GP garibim takımı çok kötü. Aha bir dakika çıkmamışlar. Yeni bağlanıyorlar. Adamların bilgisayarı kötü.
Abi bunların hepsi bak tek tek çıkıyor ama olmuyor böyle. <laughs> Şu an bir şey yazmaları lazım bunların. TR burası.
Değil mi, değil mi, değil mi? <laughs> Ben gerçekten utandım şu anda arkadaşlar. Bizim son derece kaliteli serverımıza nasıl böyle bir bok atarım? Neden insanlar birbirlerine girmiyorlar bilmiyorum.
Normalde burada kavga kıyamet olması.
Telefon numaranı ver.
Gel lan lobiye falan demesi. Hatta bir iki kişi de
Beyler biz de gelip kavgayı dinleyebilir miyiz?
onlar da primci şerefsizler işte kenarda.
Evet onlar da geliyor.
<laughs> Çekirdek çitlayıp kavgayı izleyen tayfa olması gerekiyordu ama yok.
<laughs>
Neyse, bence çok eğlenceli güzel bir videoydu. Yani çok uzamadı ama ben size Jax Jungle'ın mantığını en azından anlattığımı düşünüyorum. Öyle de gank atabildiğiniz sürece gank atın, atamadığınız zamanlarda da arkadaşlar farm yapın mutlaka. Güçlendikçe ya item çıktıkça orman dönme hızı zaten deli gibi hızlanıyor. Karakterin en azından 3 itemini söylemiş oldum size. 5 ve 6. itemi ruh gömleği çivili tarzında ya da eğer adamlar çok AP'si ona göre bir şeyler alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Öpüyorum sizi. Hoşçakalın.